Avusturya, Alman ve İngiliz finansmanı vardı.
İngiltere. Evet.
Sonra dendi ki bu 120 kilometrelik vadi sular altında kalacak. Birden bir gerekçe gösterildi. Oradan taşınacak, boşaltılacak olan köylerin
Ya sanki.
efendim,
Evet, buyurun.
boşaltılacak olan köylerdeki vatandaşlarımızın nereye yerleştirileceğine İngiliz hükümeti karar verecek dediler. Çünkü bir İngiliz hükümet kuruluşu finansmanını veriyor.
Evet.
Tabii ki Türkiye'de bunu kabul etmesi mümkün değildi. İç işlerimize karışmak oluyordu. Kredi iptal edildi. Senelerce yapılmadı o baraj. Yeni bu hükümetin en takdir ettiğim işlemlerinden biridir. Temelini attılar.
Evet.
Bildiğim kadarıyla ama hala krediyi bulamadılar. Ve bildiğim kadarıyla henüz inşaat bir yol almış aşamada değil.
Seçim sürecine girmeseydi Türkiye bu başlıyordu. Çünkü ben 2 hafta önce
Bakın tekrar söylüyorum.
Burada bir son cümlenizi söylerseniz Sayın Uzan ara verelim.
Doğru bir yatırımdır. Bir örnektir. 7 sene boyunca 7 bin kişiye iş veriyorsunuz orada. 2 milyar doları, 2 milyar doları o bölge ekonomisine yatırıyorsunuz. Onun bölgeye yansımaları var. Bunun gibi önemli hakikaten bazı projeleri var Türkiye'nin.
karşı çıkışlardan biri de oradaki tarihi yerlerin yok oluşu.
Evet. Değerli meslektaşlarım, arkadaşlarım, ara vermemiz gerekiyor. Siz sürelerin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Benim kulağıma sürekli uyarılar geliyor. Kısa bir aradan sonra Türkiye'nin en önemli meselesi olarak herkesin kabul ettiği terör meselesinden fazla uzaklaşmadan konuşmaya devam edeceğiz. Biraz sonra birlikteyiz. NTV liderlere sormaya devam ediyor ve bu akşam NTV Genç Parti lideri Cem Uzan'a sormaya devam ediyor. Sunucu yeniden avantajını kullanmak istiyor soru sorarak başlamaya. <laughs> Bu terör meselesinde biraz daha net yanıtlar alalım. Arkadaşlarımız gazetecilik elbette aralara da girdiler. Nasıl? Kararlılık dediniz. Mesela bir İsrail örneği verdiniz. İsrail, ama İsrail'i destekliyorlar ama başka bir takım dürtülerle destekliyorlar. Orada Orta Doğu'da bir kontrol mekanizması var falan. Sadece kararlı olduğu için desteklemiyorlar.
Ha tabii ki bu, ama bakın İsrail'in teröre taviz vermeyen politikası kurulduğu günden beri istikrarlı bir şekilde her hükümette, her başbakanda devam ettirilmiş bir politika. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bilgi, beceri açısından, teçhizat açısından terör bitirmeye, kökünü kazımaya Yeterli olduğunu, her türlü imkanı olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Herhalde bunda da mutabıkız. Burada eksik olan siyasi iradenin zaman zaman Türkiye'de geçmişte de zikzaklar çizmesidir. Bu konuda yeterli kararlılığı Türkiye'nin çok uzun süre götürmemiş olmasıdır. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne terörle mücadele konusunda kayıtsız şartsız destek vereceğiz. İçeride ve dışarıda terörün kökünün kazınması için ne yapılması gerekiyorsa Türk Silahlı Kuvvetleri siyasi iradeden tüm desteği alacaktır.
Önceliği buna veriyorsunuz.
Terörle ilgili evet.
Siz dediniz ki oradaki mesele, Güneydoğu'daki mesele işsizliktir. Yatırım yapılmayışıdır. Ana mesele de budur dediniz.
Evet.
Ama sizden önce birçok lider, birçok parti de oradaki sorunların başında işsizliğin geldiğini, yatırımların eksik olmasının geldiğini söyledi.
Evet.
Ama buna rağmen onlar da çok ciddi olarak eğildiler bu meseleye.
Ne yaptılar? Bakın ne yaptılar?
Ama sadece bunlarla çözülemeyeceğini de söylediler.
Son 15-20 senede Güneydoğu'da bana yapılmış 5 tane yatırım söyler misiniz?
Siz sadece bunlarla
3 tane büyük yatırım söyler misiniz? Ben size burada az evvel bir tane 2 milyar dolarlık projeden bahsettim.
Ha.
Bunun gibi 5 tane daha proje yapması lazım Türkiye'nin.
ya projeleri mi yoktu?
Ve bakın GAP'a ne kadar para ayırdılar? GAP'a ne kadar para ayırdı Türkiye son 4,5 senede?
Peki Sayın Başkan.
Yani demek istediğim bugünkü hükümet zaten, şimdi bakın Güneydoğu diye ayırırsanız sadece ne? Türkiye'yi ekonomik açıdan değerlendirirken çok büyük bir hata yaparsınız. Güneydoğu'da fabrika yok, Ordu'da da fabrika kapalı. Trakya'da da fabrika kapalı. Sonuç olarak işsizlik bütün Türkiye'nin sorunu. Sadece Güneydoğu diye saplanıp kalamazsınız.
Sayın Başkan, seçimlere gidiyoruz ve seçimlere giderken Güneydoğu'dan bahsettiğiniz için bir noktanın altını çizeceğim.
Buyurun.
Güneydoğu'da bağımsız adaylar ziyadesiyle meclise geliyorlar. Ya da bir partiden bir partiye geçiyorlar.
Evet.
O parti birden birinci oluyor ya da o ikinci oluyor. Bunun bu sosyal yapının başarısızlıkta bir katkısı yok mu?
Efendim Güneydoğu'nun aşiret realitesini kabul edelim.
Evet.
Bazı siyasi partiler bunu geçmişte oy almak için kullandılar. Bu da bir gerçek. Ama bu yatırımla alakalı bir olay değil. Ekonomiyle alakalı bir olay değil. Bu o partiye 3 tane daha milletvekili fazla veya 3 tane daha milletvekili eksik olmasını fark ettiriyor. Evet. Zaten bu son 4,5 senelik AKP iktidarında öyle bir sorun da yoktu. 363 milletvekiliyle mecliste mutlak hakimiyeti vardı. <clears throat> Benim demek istediğim şu, bakın. Terör siyasi kararlılıkla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteklenmesiyle bitirilebilir.
Bu yapılabilir. %100 dünyada terörü yok edemezsiniz. Ama 99 oranında başarı elde edilir.
Peki bir tablo çizelim, özür dilerim.
Diyelim ki, pardon bir gün.
Bir tablo çizelim. Amerika Birleşik Devletleri'ni bu operasyon için ikna etmek gerektiği konusunda kimsenin kuşkusu yok. Zira herkes Türkiye'nin ne kadar içeri girmesine, ne kadar kalmasına Amerika'nın rıza göstereceğini tartışıyor.
Ne kadar bağımsız oldu.
Bu konuda herhalde bir soru işareti yoktur. Yani bu işin mutlaka Amerika ile eşgüdüm içinde yapılması gerekiyor. Zira az önceki bölümde siz de söylediğiniz Amerika artık bizim güneydeki komşumuz neredeyse. Amerika Birleşik Devletleri Irak gibi batağa saplandı.
Yalnız orada bir ince nokta daha var dikkat etmeniz gereken. Kuzey Irak'ın yönetimini devretti. Güvenlik yönetimini devretti.
Bravo, oraya geleceğim.
Onun için artık orada Amerika Birleşik Devletleri'nde sen girersin giremezsin konusundaki internasyonel hukuk bazındaki argümanları ne kadar geçerli tartışılabilir.
Evet, oraya geleceğim. Tabii ama fiili duruma geçelim hemen.
Ay siz alır giderim deyince hani Genelkurmay Başkanı'nı o anlamda.
Kuzey Irak, özür dilerim. Kuzey Irak şu an Irak'ın istikrar içindeki tek bölgesi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta saplandığı batağın yaşanmadığı tek bölge. Dolayısıyla orayı da ateşe atmak, Türkiye ile girmesiyle stabilizasyonun bozulması mı yoksa Türk hükümetini kaybetmek mi gibi bir ikileme kalıyor Amerika Birleşik Devletleri.
Kuzey Irak'taki Amerika açısından anlıyorum ben sizin ne demek istediğinizi. Kuzey Irak'taki,
Siz böyle bir yol ayrımına geldiğiniz zaman Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya gelmeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz?
bakın bir şey söyleyeyim size. Kuzey Amerika Birleşik Devletleri açısından Kuzey Irak'taki stabil durumun faturasını Türkiye Güneydoğu'da ödemez. Bu 2 kere 2 4. Yani biz Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Irak'ta rahat edecek diye biz kendi Güneydoğumuzda Mehmetçik vermeyeceğiz şehit.
Doğru. Nasıl olacak?
Bakın dediğim gibi birinci yol her zaman diplomasi olmalıdır. Diplomasidir. İnsanlar konuşa konuşa anlaşılır. Konuşa konuşa anlaşmaya çalışmak lazım. Ondan sonra dediğim gibi hukuki platforma geldiğimizde Kuzey Irak'taki internasyonel hukuk çerçevesinde hakimiyet kimde? Bakmak lazım. Tartışmak lazım.
Kimle konuşacaksınız efendim?
Kim?
Diplomasi kimle? Yani Amerika ile mi yoksa Kuzey Irak yönetimiyle mi?
Amerika ile tabii ki. Amerika Birleşik Devletleri ile konuşacaksınız. Kuzey Irak yönetimi sonuç olarak Irak içinde bölgesel bir yönetimdir.
Çünkü öyle anlaşıldı.
Şimdi siz Türkiye'de Kürt meselesi var demiyorsunuz. Baktığımız zaman siz hangi bölgelerde güçlüsünüz? Marmara'da güçlüsünüz, Ege'de güçlüsünüz, Karadeniz'de ciddi bir potansiyeliniz var. Ama siz Güneydoğu'da ve Doğu'da yoksunuz. Acaba bu yaklaşımlarınız nedeniyle mi yoksunuz?
Bakın Güneydoğu'da, Doğu'da yoksunuz dersiniz, haksızlık etmiş olursunuz. Şundan dolayı biz geçen seçimlere girdiğimizde 70 günlük bir partiydik. Az evvel sizin de söylediğiniz gibi Güneydoğu'nun bir de aşiret realitesi var. Biz siyasete girdiğimizde partimizi kurup meydanlara çıktığımızda aday listelerinin belirlenmesine çok az günler kalmıştı.
Bugünkü teşkilatımız yoktu. Teşkilat yapımız yoktu. Bu seçimleri görelim. Bu seçimlerde efendim
Kaç ilde örgütlüsünüz bölgede? Bölgede kaç ilde örgütlüsünüz?
tamamına yakın örgütlüyüz. Türkiye'nin aşağı yukarı yani 81 ilinin 81'inde de örgütlüyüz.
Yani şunu mu diyorsunuz? Benim Marmara'da gücüm neyse bu seçimlerde benim Doğu'da, Güneydoğu'da da gücüm bu olacaktır.
Şimdi bakın 22 Temmuz'a 26 gün var. Bütün siyasi partiler konuşuyor. Bütün siyasi partiler koşturuyor. 23 Temmuz sabahını veya 22 Temmuz gecesini bekleyelim. Göreceğiz ne çıkacak. Geçen seçimlere nazaran çok daha fazla oy alacağımızı Doğu'dan ve Güneydoğu'dan biliyorum.
Sayın Uzan, acil çözümünüz ne? Yani şimdi her gün şehitler geliyor. Yani siz özel harekatı mı devreye sokacaksınız, silahlı kuvvetleri özel harekatı mı devreye sokacaksınız tekrar silahlı kuvvetleri mi?
Neyi? Duyamadım, pardon.
Yani acil çözümünüz nedir diplomasiden öte?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi başbakanlık makamı aynı zamanda yönetme makamı. Sadece çözüm üretme makamı değil. Devleti ve bütün organlarıyla yönetiyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde bununla ilgili son derece detaylı yapılmış çalışmalar oldu.